Selam, ben BatuhanG. Bugün Big Paintball'da işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şeyi açıklamalar kısmında oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricindeki desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucuma yardım almanız mümkün. Şimdi hilenin içerisinde tüm silahları açmak gibi bir şey yok. Öyle bir şey arıyorsanız diğer videolarıma, önceki videolarıma göz atabilirsiniz. Şöyle forumu açacağım. Bayağı bir genişleteyim. Bunların hepsini çalıştıracağım. Sonrasında ESP'yi çalıştıracağım. Kutucukları görsem benim için yeterli olur. Tamam, bu da açık olsun. Hadi bakalım. Şöyle bir yargı zamanı. Yani gayet <laughs> sağlıklı, çok normal, legit, hiç anlaşılmayan, aşırı kaliteli bir hile. Yani bundan iyisi yok. Hatta base'den çıkmaya gerek dahi yok. Ya bu arada bu hiç keyifli bir şey değil. Ama yine de tabii siz bilirsiniz. Ben sadece gösteriyorum. Şöyle. Oha lan. Ne güzel öldürdüm ben öyle. Neyse. Kısa süreli bir sevinçti seninki. <clears throat> Şöyle nükleer bombayı kullanmak istiyorum. O yüzden tüm hepsini öldüreceğim ve sonrasında videoyu kapatacağım. Hocam merhabalar. İyi günler diliyorum. Ben çok alakasız yerlerden ölüyorum vallahi. Çok tuhaf değil mi? Şurası bir ölürse şayet. Süper, mükemmel. Çok güzel. 11 tane kaldı. Şöyle. Şuraya da bir tane yerleştirdiğimde son 2 tane kaldı. Ve son bir. Nükleer bomba. Allahu Ekber. Ne oluyor? Ne oluyor? Hani ne? O tek bir kişi mi öldürdüm cidden? <laughs> Hile hemen hemen böyleydi. Siz menüyü kendinize göre düzenlersiniz. Ben sadece abartarak keyif alıyorum şu an. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.